Merhaba, hoş geldiniz. 50.000 TL altında iş, okul, öğrenci, oyuncu laptopu dışındaki laptopların videosuna hoş geldiniz. Burada baktığımız laptoplar genellikle harici GPU'su olmayan, tasarıma biraz nispeten önem veren, ağırlığa önem veren, malzeme kalitesine önem veren, ekrana önem veren laptoplar. Oyuncu laptopları tarafında siz harici GPU'ya para verdiğiniz için bu konulardan feragat edebiliyorsunuz. Ya bunların iyi yapıldığı modeller de var. Ancak onların parası da ona göre. Bu videoda mesela 1.39 kilogramlık bir laptop var. Bu tip laptoplara bakıyoruz. Siz oyuncu tarafında bu kadar hafif laptopu bulamazsınız. Onun içinde harici ekran kartı olduğu için, soğutma arttığı için ağırlık artıyor. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi bu listede 8 GB RAM'li bir laptop yok. Hiç yani RAM fiyatları ortada, RAM yükseltme meselesinin sıkıntısı ortada. Bununla sizi uğraştırmak istemiyorum. Bu listedeki laptopların tamamı 16 GB RAM'e veya daha fazlasına sahip. Bunun yanı sıra aksi belirtilmediği sürece bütün laptoplar FreeDOS. Sizin Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekiyor. Bunun yanı sıra çoğu model OLED ekrana sahip. Şimdi şöyle bir durum var. Çok fazla laptop var. Çok fazla kopya laptop var. Bunları elemek mümkün değil. Ben oturdum düşündüm, bir tane filtre belirlemem gerekiyor dedim. Bu filtre OLED ekranı oldu. OLED ekranın iyi bir filtre olduğunu düşünüyorum ben. OLED ekranlı olmayıp da alınabilir laptop bulur muyuz? Buluruz. Ama işte onun fiyat performansı nasıl? Veya OLED ekran olmayışını telafi edecek kadar güçlü bir işlemciye sahip mi? Benim gördüğüm kadarıyla değil. Bu sebepten ötürü böyle bir şart, böyle bir filtreleme belirledim. Tabii bunun istisnaları var. Mesela MacBook Air M4'ü konuşacağız. Onun ekranı OLED değil ama özel bir ürün olduğu için onu da bu listeye aldım. Bu ürünlerin satın alma bağlantısı açıklamada ve sabit yorumda bulunacak. Bu bağlantılardan uygulamaya gidip alışveriş yaptığınızda komisyon kazanırım. Bunu söylemiş olayım. Son olarak internet sitem üzerinde laptop tavsiye listesi var. Bu listeyi düzenli olarak güncelliyorum. Buraya bakabilirsiniz. Bu videoda bahsetmediğim bazı laptopları ben o listeye ekliyorum. Bu videoda daha seçici davrandım. Bazı laptopları tavsiye listemde olan bazı laptopları almadım. Siz oradaki laptoplara bakabilir, çeşitli platformlar üzerinden YouTube olur, Instagram olur, Telegram olur. O laptopları da sorabilirsiniz. Ancak ben bu videoyu hazırlarken daha katı, daha seçici davrandım. Bunu söyledikten sonra ilk laptop Lenovo Ideapad Slim 5 i5 13420H modeli. Şimdi bu laptop 13420H işlemci, 2x8 formatında 16 GB DDR5 RAM ve 1 TB Gen 4 SSD ile geliyor. İki tane SSD slotu var. Bunlardan bir tanesi dolu, bir tanesi boş. Buna SSD takabiliyorsunuz. Cihazda 14 inç 1920x1200 60 Hz 400 nit OLED bir ekran bulunmakta. Bu ekran %100 DCI-P3'ü destekliyor. Yani siz renk duyarlı bir iş yapmak istiyorsanız bu ekranla yapabilirsiniz. Fabrika kalibrasyonu çıkıp çıkmadığına dair bir bilgi bulamadım ama %100 DCI-P3'ü desteklemesi bile başlı başına bir önemli özellik. Şimdi cihaz alüminyum kasa ile geliyor. Bu kasada 60 Watt saat pil var ve kutudan 65 Watt adaptör çıkıyor USB Type-C formatında. Bu cihazın ağırlığı 1.39 kilogram. 14 inçlik bir laptop için 1.39 kilogram gayet iyi. Daha iyileri var mı? Daha iyileri var. Bu videoda konuşacağız. Ancak bu laptop için iyi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi siz 13420H ile birçok hafif orta seviyedeki işi yapabilirsiniz. Hatta ben bir elektrik elektronik mühendisi olarak söylüyorum. Siz elektrik elektronik gibi, bilgisayar mühendisliği gibi çok da fazla GPU istemeyen bölümlere bu işlemciyle, bu seviyedeki işlemciyle rahatlıkla bitirebilirsiniz. Hadi ben mühendisliği kazandım, uçup kaçmam gerekiyor, çok güçlü bilgisayar almam gerekiyor. Hayır, böyle bir laptopa ihtiyacınız yok. Zaten herkesin böyle bir laptop alacak imkanı da yok. Yani pahalı laptop alacak imkanı da yok. Siz mühendislikte işin temelini öğreniyorsunuz. Mühendislikte optimizasyon öğreniyorsunuz. Haliyle yaptığınız işlerin de optimize olması gerekiyor. Tamam, düşük seviyedeki işlemcilerle de bu işleri rahatlıkla yaparsınız. Sadece neyi yapamazsınız? Yapay zeka işlerini yapamazsınız. Orada Nvidia GPU'ya ihtiyacınız var. Onun da başka çözümleri var. Bulut çözümü olur. Kasa toplamak, hani gerçekten bu işe ciddi giriyorsanız kasa toplamak olur. Vesaire vesaire ama bunun asıl çözüm tarafı buluttur. Bulutta eğitirsiniz. Jetson gibi bir araç üzerinde çalıştırırsınız. Veya hani laptopta CPU üzerinde bile çalıştırabilirsiniz. Yeter ki yavaş çalışsın, bir şekilde çalışsın. O yüzden kafaya çok takmanıza gerek yok. 13420H ile siz birçok işinizi, ofis işinizi, okul işinizi yapabilirsiniz. Şimdi bu cihaz OLED ekran, 13420H işlemci, 16 GB RAM ve 1 TB depolama ile birlikte 33.000 TL'ye gayet alınabilir bir ürün. Photoshop gibi fotoğraf temelli işleri de bu laptopta yapabilirsiniz. Ekran dolayısıyla söyledim. Özellikle ekranın rolü burada büyük. Video render gibi işlere çok fazla giremezsiniz. Yine video renderlarsınız ama çok fazla hani böyle çok ekstrem işlere giremezsiniz. Onu söylemiş olayım. Basit editleri yine yaparsınız. Şimdi bir sonraki laptopumuz Asus ExpertBook B5 B560 CBN L20164. Bunun bağlantısını ben zaten koyacağım. Bu cihazın en önemli noktası 16 inçlik 4K OLED ekranı. Özellikle büyük 16 inç bir ekran arıyorsanız bu laptopu alabilirsiniz. 4K OLED'e zaten söylenebilecek bir şey yok. VESA HDR True Black 600 sertifikası almış. Parlaklık konusunda da bir problem yaşamayacaksınız. İşlemci olarak 1255P işlemcisiyle geliyor. 16 GB DDR5 RAM ve 512 GB depolamaya sahip. RAM'in 8 GB'ı lehimli. Diğer kalan slottaki 8 GB yerine siz 32 GB'a kadar RAM takabiliyorsunuz. 1255P işlemcisi yeterince güçlü ama 13420H'de dediğim gibi uçup kaçmamanız gerekiyor. Ofis işlerinizi yaparsınız, hafif orta seviye işlerinizi yaparsınız. Daha üst seviye işlerde ciddi beklentiniz olmasın. Şimdi bu cihaz magnezyum alüminyum karışık malzemeyle geliyor. Ağırlığı 1.54 kilogram, 16 inçlik bir laptop için iyi. 50 Watt saat pil ve 90 Watt adaptöre sahip. 50 Watt saat bu laptop için biraz az, onu söylemek lazım ama hani piliniz iyi gidecektir yine. 16 inç bir laptop için 50 Watt saat bir tık az. Giriş çıkış portları konusunda gerçekten iyi bir model. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bir tane 10 gigabit Type-C, iki tane Thunderbolt 4 girişi çok iyi. Bir tane HDMI, bir tane Ethernet portu bulunmakta. Bunun yanı sıra micro SD kart girişi koymuşlar. Keşke full SD kart girişi olsaydı ama hani micro SD de olsa koymuşlar. Bu da önemli bir mesele. Bu SD kart meselesi de olsaydı giriş çıkış portu üzerinden 10 alırdı diye düşünüyorum, 10 üzerinden. Bu ürün 38.000 TL'ye satılıyor. Tavsiye edebileceğim ürünlerden birisi, özellikle 4K OLED ekranı ile öne çıkan bir ürün. Malzeme kalitesiyle öne çıkan bir ürün. Giriş çıkış portlarıyla çıkan bir ürün. Asus hani önemli bir marka. Bunlara bakabilirsiniz. Bir sonraki ürün gerçekten ilginç ve bir ara Türkiye'de güzel fiyatlara satılan Tecno Megabook S14.
Bu cihaz 14 inç 2.8K 120 Hz 440 nit %100 sRGB OLED bir ekranla geliyor. Buraya kadar hep 60 Hz ekranları gördük. Burada 120 Hz bir ekran var. Bu cihazın ağırlığı önemli noktalardan birisi sadece 899 gram. Kasa malzemesi CNC kesim magnezyum, 50 Watt pil var. Kutudan 65 Watt adaptör çıkıyor. Telefon şarj adaptörü gibi bir adaptör çıkıyor kutudan. Yani adaptör taşıma konusunda probleminiz yok. İşlemci olarak Intel Core Ultra 125H ve Arc dahili grafikleriyle geliyor. Bu dahili grafiklerde AV1 encode ve decode var. Video işleme konusunda Intel'in encoderları, decoderları iyidir. Siz bunda belli bir seviye videoda renderlarsınız, onu söyleyeyim. 16 GB LPDDR5X RAM ile geliyor. Bunlar kasaya lehimle, değiştirme imkanınız yok. Bunun yanı sıra 1 TB SSD ile geliyor. Bu laptopu alırsanız yükseltme yapmayacakmışsınız gibi düşünün. O konuda baştan kararınızı verin. Şimdi bu ürün 30.000 TL satılmıştı. Şu an fiyatı 38.000 TL. Çok ciddi bir hafiflik, çok iyi ekran, gayet iyi işlemci arıyorsanız düşünülebilir. Ancak giriş çıkış portları konusunda zayıf bir model. Sadece 3 tane Type-C portu var. Bütçeniz eğer esnekse farklı modellere de bakılabilir. Onları da az sonra konuşacağız zaten. Şimdi bir sonraki model Lenovo'nun Yoga 7'si, AMD Ryzen 7 350 CPU ile gelen model. Bu modelin en önemli özelliği 14 inç 1920x1200 600 nit pik parlaklığa %100 DCI-P3 desteğine sahip dokunmatik ekranı. Dokunmatik OLED ekranı, OLED ekranı olduğunu söyleyelim. Dokunmatik kısmı önemli. Bu cihazın yanında kalem geliyor. Lenovo'nun Yoga Pen'i geliyor. Kalem kullanabiliyorsunuz. Bu laptopun zaten en önemli özelliği bu. Ha, Ryzen AI 350 işlemcisi de çok iyi bir işlemci. 47.000 TL için fena değil. Ama sizin eğer amacınız kalem kullanımı değilse bütçenizi biraz daha arttırıyorsunuz. Daha iyisini alıyorsunuz Lenovo tarafında. Ona da az sonra geleceğiz. Şimdi Ryzen AI 350 işlemciyle geliyor. 16 GB LPDDR5X 750 MHz lehimli RAM'le 1 TB Gen 4 SSD ile geliyor. Bu cihazda boş bir slot bulunmamakta. Ryzen AI 350 sağlam işlemcidir. Bu fiyat bandı içinde iyi olduğunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. Birçok işinizi rahatlıkla görebilirsiniz. Ama tekrar söylüyorum, dahili GPU ile harici GPU'nun yaptığı işleri çok fazla beklememeniz gerekiyor. Bunu tekrar tekrar söylemek gerekiyor. Siz eğer performans arıyorsanız işlemci odaklı işlerde performans alırsınız. Ama GPU'nun işin içine girebildiği yerlerde 3 boyutlu modelleme olur, video render olur. Oralarda GPU aramak daha mantıklı. Bu laptop alüminyum kasaya sahip, ağırlığı 1.38 kilogram, 70 Watt pille geliyor. Bu kasa için çok iyi bir rakam. Kutudan 65 Watt USB Type-C adaptör çıkıyor. 2 tane 10 gigabit USB Type-C portu, bir tane USB-A portu, bir tane HDMI portu, bir tane de microSD kart girişi bulunuyor. Giriş çıkış portları konusunda fena bir model değil. Ryzen AI 350 işlemcisi fena bir işlemci değil. Bu cihazı alacaksanız kalem kullanımı için alacaksınız. Kalem kullanımı sizin hayatınızda önem arz etmiyorsa, sizin işinize yaramayacaksa 47.000 TL bir tık pahalı, 50.000 TL'ye az sonra konuşacağımız Lenovo'yu almanız daha iyi olur. Şimdi bir sonraki model MacBook Air M2. Üzerine çok fazla durmayacağım. Bu cihazın iki tane kanayan yarası var. Birisi IPS ekran, IPS ekranın hiçbir önemi yok. İkincisi 256 GB depolama. Bunun çok fazla önemi var. 256 GB depolama ile sorun yaşarsınız. Ofis kullanımında, ofis işlerinde sorun yaşamayabilirsiniz. Ama 256 GB depolama gerçekten az. Bunu söylemek istiyorum. Bunun dışında kaliteli bir ekran, kaliteli bir yazılım, kaliteli malzeme kalitesi, çok kaliteli, çok pil performansı yüksek bir işlemci ve güçlü bir işlemci M2. Buna video render vesaire de yaparsınız. Çünkü Apple'ın video encoder decoder'ları iyi, hızlandırıcıları iyi. Bu laptopta fan yok. Fan sesiyle uğraşmayacaksınız. Bu da kesinlikle bir artı. Bütün bunları bu araya topladığımızda MacBook Air M2 olabilir mi? Evet, kesinlikle olabilir. Şimdi bir diğer ürün MacBook Air M4'ün 256'sı. Bu cihazın bir tanesi büyük sıkıntısı var. 256 GB depolama. Ekran sorun değil. Apple'ın IPS'leri kalitelidir. Bu MacBook Air M2 için de söylenebilir. Bunun dışında her noktasıyla artı bir cihaz. 256 değil de 512 olsa kesinlikle alın ürünü olurdu. Değil, yapacak bir şey yok. Ama M4 işlemcisi hatırına bile bu listeye rahatlıkla girebilecek bir ürün. Üzerinde çok fazla durmaya gerek yok. Benim önerdiğim bir laptop. Sadece şunu düşünün. 256 GB depolama size yeter mi? Ve illa macOS istiyor musunuz? İlla MacBook istiyor musunuz? İlla MacBook istemiyorsanız az sonra konuşacağım laptop bence daha iyi. Bunu söylemiş olayım. Şimdi az sonra az sonra dedik. Bence bu listenin en iyi laptopu Lenovo Ideapad Pro 5. Bu modelin birçok varyasyonu var. Bu videoda Intel Ultra 5 225H modelini konuşacağız. Şimdi bu cihazın tartışmasız en önemli noktası ekranı. 2.8K, 1100 nit, %100 DCI P3'ü destekleyen 120 Hz bir OLED ekranla geliyor. Ekran konusunda gerçekten 10 üzerinden 10 bu fiyat bandı için bu teknik özelliklerle birlikte. Bu ekran ayrıca değişken tazeleme hızını destekliyor. Yani pil tasarrufunu, ekran tazeleme hızını pil tasarrufu yapacak şekilde değiştirebiliyor aktif olarak. Fabrikadan X-Rite Color Calibration, yani renk doğrulaması yapılmış şekilde çıkıyor. Bu da önemli bir mesele. Özellikle tasarım işleriyle vesaire uğraşacaksanız. Bu versiyonda Core Ultra 225H işlemci, 32 GB LPDDR5X 8533 MHz RAM var. Bu RAM lehimli, bunu değiştiremiyorsunuz. 1 TB SSD ile geliyor. Bir tane daha SSD slotu boş. Bir SSD daha takabilirsiniz. Takacağınızı çok düşünmüyorum ama. 225H işlemcisi bu fiyat bandı için gayet iyi. Bu cihazın en önemli noktası kesinlikle ekranı ve 32 GB RAM'i. 32 GB RAM'i siz bu fiyat bandında öyle kolay kolay bulamıyorsunuz. Hatta bu listedeki tek cihaz. Yukarıya çıktığınızda da 16 GB RAM'li birçok laptop var. Ben bu ürünün 50.000 TL'ye fiyat performans olduğunu düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Sırf bu 32 GB RAM ve 225H işlemci birlikteliği bile fiyat performans olmasına yetiyor. Siz bunun üzerine bir de çok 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 gerçekten çok iyi teknik özellik olarak bir ekran ekliyorsunuz. Bu cihaz alüminyum kasayla geliyor. Bu kasanın ağırlığı 1.39 kilogram. Bütün bunların yanında bu kasada 84 Watt saat pil var. Bu ağırlığa bu kadar büyük bir pilin sığdırılması da bu cihazın kesinlikle artılarından birisi. Kutudan 100 Watt adaptörle geliyor. 2 tane USB-A portu, 2 tane Thunderbolt 4 portu, bir tane HDMI portu, bir tane tam boy SD kart girişi. Tam boy SD kart girişi olması önemli. Özellikle fotoğraf odaklı işlerle uğraşıyorsanız kamerayla çekersiniz. Ya video için de olur bu da. Kamerayla çekersiniz, SD kart çıkarırsınız. Laptopa takarsanız işinizi yaparsınız. Çok kaliteli bir ekran var.
Gayet güçlü bir işlemci var. Yüksek RAM'iniz var. Özellikle fotoğraf işiyle ilgilenenlerin bu laptopa mutlaka bakması gerektiğini düşünüyorum ben. Şimdi bana göre bir iş laptopu olarak bu cihazın neredeyse eksiği yok. Mesela ekran 60 Hz olurdu dersiniz. Ekran 60 Hz değil, 120 Hz. Hatta bu cihazın en önemli, en iddialı noktalarından birisi ekran. RAM eksik deseniz değil, 32 GB RAM de geliyor. Bir şeyi değiştirmenize, yükseltmenize gerek yok. Pil küçük deseniz değil, 1.39 kilogram ağırlıkta 84 Watt saat pil var. Burası da çok iyi. Bence 50.000 TL'ye en çok fiyatını hak eden laptoplardan birisi. Bunu ben rahatlıkla söyleyebilirim. MacBook Air M4'ten de daha iyi olduğunu düşünüyorum. Lenovo'nun Yoga 7'sinden de daha iyi olduğunu düşünüyorum. 60.000, 65.000, 70.000 TL'ye kadar birçok laptoptan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Birçok ofis laptopundan. Hatta şunu söyleyeyim ben size. Bence şu an ofis laptopları içerisindeki en fiyat performans laptop bu. Daha yukarıda da farklı cihazlar var. Onların fiyat performansını tartışırız. Bence en fiyat performansı bu. Bir diğer ürün de MacBook Pro 14 inç M4 Pro. O 101.000 TL'ye satılıyor. Ben onun da gerçekten çok fiyat performans bir ürün olduğunu düşünüyorum. 50.000 TL bandında da bu laptopun gerçekten ofis laptopu olarak, iş laptopu olarak fiyat performans olduğunu düşünüyorum. M4 Pro'nun bir özelliği var. M4 Pro bir işlemci olarak da çok güçlü. Ağır işlere de M4 Pro ile girebilirsiniz. Bu laptopla girilmez mi? Girilir ama M4 Pro ile daha rahat girilir. Onu söylemek gerekiyor. Bunun dışında bu laptop hakkında söylenmesi gereken bir şey yok. Listenin sonuna geldik. Bu laptopları açıklamadaki veya sabit yorumdaki bağlantılardan uygulamaya giderek satın alabilirsiniz. Bu satın alımlarınızdan komisyon kazanırım. Bunu söylemiş olayım. Telegram duyuru kanalına davetlisiniz. Instagram'dan beni takip edebilir, sorularını sorabilirsiniz. Bunun yanı sıra yine forum üzerinden sorularını sorabilirsiniz. Serinin bir sonraki videolarını kaçırmamak için kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Bunun yanı sıra beni desteklemek için bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.